Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeyiz ve Gürol Bey ile olan birlikteliğimiz devam ediyor. Bugünkü konumuz doğru hayvan seçimi.
Damızlık düve seçiminde ayak, bacak, tırnak durumları, problemleri olmasın diye çok önemli. Tırnağımızın açısı var. Açı derken bacakların yerle tırnağın durduğu noktanın dikliği önemli. Çok dik olması çok istenmeyen bir şey. Çok yatık bir şekilde basması da ayak bacak problemlerini arttıran bir şey. Bizim orta derecede olması gerekiyor ama biraz daha bunu detaylandırmak lazım diye düşünüyorum Melek Hanım. Ön tırnaklarda 50-55 dereceler gibi daha doğru. Önler daha dik basması lazım. Arkalar da yaklaşık 45-50 derece gibi arka ayaklarımızın yere basması lazım. Bu da duruş bozukluklarını, yürüyüş bozukluklarının önüne geçecektir. Genetik olarak fenotipik özelliklerden buradan ışık alırız. Yine ökçemizin yüksekliği var. Tam bastığımız yerin adı ökçedir. O sert tırnak tabakası. Tam arka tarafının 3.75 santim gibi olmasını istiyoruz. Çok küçük olması canlı dokuya daha yakın demektir. Çok yüksek olması biraz hantal bir ayak yapısı demektir. Sütçü karakteri iyi olan hayvanımızın ayaklarının şu bölgesi 3.75 santim gibi olmasını istiyoruz. Yine tarsal eklem açısına çok önem vermek lazım. Arka bacaklarımıza baktığımızda duruşta buradaki açımız 147 dereceyle bakması lazım. Çok dar bir açıyla oldu mu hayvanımız daha kötü durur. Dik oldu mu da hasarı çok alır, esneme kabiliyeti olmaz. O yüzden 147 derece civarlarında arka bacaklarımızın olmasını arzu ediyoruz seçimlerimizde. Bacaklarımızın arkadan görünüşü aslında açıdan daha çok önem verdiğimiz bir konu. Çünkü seçim heyecanı ve seçim atmosferindeki fiziksel kötü şartların o açıyı çok da nasıl göreceğiz de diyebiliriz ama arka bacağın duruşu arkadan baktığımızda birbirine dik, paralel duran bacak görüntüsü görmemiz lazım. Evet. Diyelim ki yani şöyle içe doğru tarsal dizleri arkadaki içe doğru baktı veya dışa doğru bakması, bunlar çok kötü özelliklerdir. Biz dik ve paralel olmasını özellikle tercih ediyoruz.